Bir kişinin bir konu hakkında abartarak konuşması, bire beş katıp anlatması yalana girer mi? Elbette. Bu da bir yalancılıktır. Bir demesi gerekirken beş diyor. Tabi yalandır. Dördü yalan oluyor işte. Yani diyelim ki küçük bir olay var ortada. Küçük olayı abartıyor, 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 böyle çok büyük bir şeymiş gibi anlatıyor. Karşıdakiler de öyle anlıyor. E bu tabi yalancılıktır. Abartı yalanın çeşitlerindendir. Böyle bir kimseye karşı tavrımız ne olmalı? Açık açık konuşmak lazım kardeşim. Sen bu yaptığın bu, bu abartı yalancılıktır. Bunu bırak. Sen bu abartıyı yalancılık zannetmiyorsun ama bu yalancılıktır. Böyle bir insana güvenilmez ki. Benim tanıdığım birisi var. İnanın ki üç dedim ben bir kabul ediyorum. Şaka yapmıyorum. Yani gayet ciddiyim. Her zaman. Üç derse bir kabul ederim ben. Hep öyle yapıyor çünkü. Huy etmiş yani. Abartarak konuşmayı huy etmiş. İşine geldiği gibi yani beş ise mesela beşi anlatırken on demesi gerekiyorsa, böyle abartmak istiyorsa on diyor. İşine eğer bir demesi, iki demesi gerekiyorsa bir diyor, iki diyor. Halbuki beş. Yani artı yönde ya da eksi yönde abartıyor sürekli. Ve desen ki sen niye yalan söylüyorsun? Ben yalan söylemiyorum ki der. Bunun aslı yok mu? Böyle değil. Tamam öyle ama o beşti. Sen on gibi anlattın. Ya, bu da bir yalancılık.